Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan E-SPOR projesi kapsamında bilgisayar ve donanım malzemeleri alım işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. BOM Bilişim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 2. Ak Bilişim Teknolojileri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 3. Renis Dış Ticaret Limited Şirketi. İlk istekli olan BOM Bilişim'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. BOM Bilişim'in teklifi 1.874.991 TL 60 kuruş. 1.874.991 TL 60 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçiş teminat sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. BOM Bilişim'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda imza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçiş teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Ayrıca mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler kısmında Samsung Videowall yetkili satıcı belgesi konulmuş. Huawei Sweet Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Anonim Şirketi'ne ait CC Boot yetkili satıcı belgesi konulmuş. Alt tarafta diğer belgeler kısmında da katalog veya broşür teklif edilen ürünlere ait katalog var olduğunu bildirmiş. Yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz ve ikinci istekliye geçiyoruz. İkinci istekli Ak Bilişim Teknolojilerinin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Ak Bilişim'in teklifi 1.754.000 Türk Lirası. 1.754.000 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat elektronik olarak yatırılmamış, yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Ak Bilişim'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda imza beyannamesi var, imza sirküleri var, vekaletname bilgileri var, ticaret sicil bilgileri var. Geçiş teminat toplam 53.000 lira yatırmış ve tutarı yeterli. Mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler kısmında da Huawei yetkili servis yetki belgesi Arena bilgisayara ait. Samsung yetki belgesi Koyuncu Elektronik Bilgi İşlem Sistemleri Sanayi'ye ait. Ayrıca Şehir Disk yetkili belgesi Kuaz Bilişim ve Otomotiv Limited şirketinden alınmış olan ve belgeler belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgiler tablosunda var diyoruz. Ve üçüncü istekli olan Renis Dış Ticaret'in teklifini açıyoruz.
Teklif mektubunu açıyoruz. Deniz Dış Ticaret'in teklifi 1.983.097 Türk Lirası. 1.983.097 Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosuna bakacağız. Deniz Dış Ticaret'in yeterlik bilgileri tablosuna baktığımızda imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Elektronik geçici teminatın ayırt edici numarası belirtilmiş. Mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler kısmında da yetkili satıcılık belgesi Kuaz Bilişim'e ait. Aynı zamanda yetkili satıcılık belgesi DMAX Teknoloji'ye ait belgeler belirtilmiş. Böylelikle yeterlilik bilgileri tablosunda da var diyoruz. İhalemize teklif veren 3 isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış bulunmaktayız. İhalenin sonunda yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti 2.522.191 TL 84 kuruş. 2.522.191 TL 84 kuruş. Teşekkür ederiz.